Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar buyurun ABREK. <laughs> Girmeye korkuyorum çünkü üzerime atlayabilir. Ulan size böyle biraz çekim yapayım. Arkadaşlar maşallah 10 numara oldu. Ne oldu? Oğlum öksürme öksürme. 25 dönüm demişti galiba buraya. Bu araziye. Arazi çok büyük arkadaşlar. Burada geziyor koca oğlan. Değil mi koca oğlan? He? <laughs> Nasıl? Baban nerede lan? He? Nerede babuş? He? Nerede babuş? Dur bakayım. Aslan! <clears throat> Şimdi başkası olsa kesin havlardı. Biz geldik haberi bile yok. Değil mi koca oğlan? He? Poz mu veriyorsun lan bana? He? Hadi ben çekil de bir gireyim. Biz bir girmeye çalışak bakalım nasıl, ne olacak. Benim çekil bakalım. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Üzerime atlamak yok. Hayır, hayır. Arkadaşlar.
Böyle haber vermeden mi gelirler?
He ya. Gel çekil. Hayır, hayır oğlum, hayır.
Gel oğlum gel gel. Gel oğlum bırak gel.
Gel şu <laughs> şu oğlanı tut, beni yiyecek.
Ha boş. Gel lan. Gelmiyor vallahi. Gel gel. Boğaz olunca geliyor.
<laughs> Dur dur.
Gel.
<laughs> Sıpaya bak.
ABREK gel yanıma.
Oynayacak şimdi üzerime atlayacak.
ABREK.
Çekil oğlum çekil.
Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Sıpa seni.
Gel gel gel.
Seni çekmeye geldim ben.
Niye diyorsun lan ki?
<laughs> Gel gel.
Sevincinden bak abi.
Hayır hayır sıpa. <laughs> Hayır koca olan dur.
Gel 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 gel.
Dur dur bak. Şimdi oyunun arasında
ABREK gel.
<laughs>
Hayda. Oradan geldi.
oradan mı gelecek?
Oradan gelecek.
Vay koca eşek vay. Vay koca eşek vay. Hayır, hayır. <laughs>
Gel oğlum gel.
Dur oğlum dur. Tamam oğlum tamam. Tamam tamam. Hadi koş. Hayır atlamak yok, atlamak yok. Oğlum tamam bak hele ayağını kaldırıyor. Atlamaya hazır sıpa. Tabii küçüklüğünden beri atlatırsan olacağı o işte. Dur oğlum dur. Hayır, hayır. Çek. Eşek seni. Hayır. Hayır. <laughs> Sıpaya bak lan. Ulan resmen dövüş yok ya.
Gel oğlum.
Al sen şu şey, sen bunu tutmaya tutamayacaksın. Şu videoyu kamerayı sen tut da bari be. <laughs> Batırırsa da batırdı da çok.
Çekimi ben mi yapıyorum şimdi?
Aynen. Hayır, hayır, hayır.
Evet arkadaşlar. Bir hafta sonra Cankat Bey'le köpeği Abrek buluşunca ortaya güzel kareler çıkıyor. Çamur et oğlum, çamur et. Bırakırsan adam değilsin oğlum. Evet, rezillik diz boyu. Ben beni sevdiğini zannediyordum ama maalesef üzüldüm tabii.
Öyle sevecek de dur birazcık zamanla. Az biraz daha zaman.
Abrek oğlum değişmiş mi bakın?
Ha ya maşallah.
Tüy döküyor bak. Dikkat edin mi? Tüy döküyor.
O işte bakımı iyi olduğu için tüy değiştiriyor. Ah, hayır. Seni döverim. Seni döverim. Hala. Seni döverim.
<laughs>
<laughs> Lan resmen şey yapıyor lan, savaşıyor beni.
He.
He? Gel gelecek. Hayır atlamadan gelecek. Atlamadan gelecek. Koş koş. Hadi. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel.
Dışarı.
Koş. Aferin oğlum. Hey benim koca oğlan. Hey benim koca oğlan. Koşakma. Koş koş. Koş. Ay, koşarken de ayağını atıyor ha.
He. <laughs> Bir yakalasam diyor.
<laughs> Oğlum yengen döver bizi sonra. Ya. Koş koş.
Yukarı doğru koş bari, parkeye doğru da çamura girme.
Ayağını atma. Sıkma lan.
Neyse, tulumun geliyor. Tulum yetişirse bir daha çamur derdinden kurtulun.
He. Tulum olsaydı ben buna var ya ne oynardım şimdi. Dur oğlum dur aslan. Arkadaşlar eline emeğine sağlık aslan kardeşimiz.
Sağ ol kardeş.
10 numara baktı. Keyfi yerinde, rahat. Zincirde dura dura canı çıkmıştı. Şimdi bizim koca oğlan
Serbest.
serbest. Keyfi yerinde, bizim için böyle mutlu görmek bu köpeği bize yetiyor zaten.
27 dönüm kardeş burası.
27 dönüm mü? Maşallah.
27 dönümde serbest. Tabii bir gün ben olmuyorum yanında. Uğruyorum, akşam yemeğini getiriyorum da.
He. Yemeğini sen veriyorsun, başka arkadaş duruyor burada.
He.
Hayır.
24 saatte bir değişiyor ya. Oğlum. Piçu.
Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Aslan arkadaşımız köpeğe <laughs> bakabiliyor mu, bakamıyor mu?
Evet. Cankat'tan iyi bakıyorsam lütfen onu da belirtin. Ben de okuyayım çünkü.
Beyefendi ben 20-30 köpeğe bakıyorum. Aha Burak da 2-3 köpeğe bak. Arada fark var.
Gene de siz belirtin. Ben onunla övünürüm.
<laughs> Arkadaşlar sakın böyle bir şey yazmayın. Sonra bu bizi buralarda barındırmaz. Ben daha iyi bakıyorum, daha iyi şey yapıyorum diye. Arkadaşlar bizden bugün bu kadar. Abrek'ten kurtulup bir çayını içersek aslan kardeşimizin oradan gideriz.
Çay işi kolay.
İçirir mi?
İçerim.
<laughs> Allah razı olsun. Görüşmek dileğiyle, herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.
Erken haber verseydin yemek de söylerdim.
Allah razı olsun kardeşim.
Sen şey yap o zaman. Tamam mı? Kapatayım mı?
Ben kapatırım. Şimdi şundan bir kurtuluşumu çekersin. Sonra kapatırsın.
Kurtuluşunu çekeyim. İçeriye kadar kaçacak.
<laughs> Bir şey yapacağım. Şuraya kaçırsam bir dönene kadar ben kaçardım.
Onu o tarafa yönlendirirsen olur.
Ay ayağını atma.
Kurtuluş zor. Bence tasmasından tut, sen içeriye kadar git.
Gel oğlum gel oğlum. Dur. Hayır, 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 hayır.
ABREK gel oğlum. Bak ben küsüyorum oğlum. İçeriye de girer mi lan?
He?
İçeriye de girer mi?
Vallahi bir şey gerek. Hayır, hayır, hayır.
Girsin, bırak girsin. Orada otururuz.
Hayır. Ne? Yok be.
Kurtuluş. <laughs> Oğlum çok ayıp ettin ama. İnsan bu kadar çabuk satılır mı lan?